Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu özellikle İngilizceyi yeni öğrenmeye başlayanların çok işine yarayacak bir konu. İngilizceyi öğrenmeye başladığımız ilk zamanlarda cümlelerimizi kurmak için en çok ve doğal olarak hangi şeye ihtiyacımız var? Özneleri bilmemiz gerekiyor. Bu öznelerin neler olduğuna gelin birlikte bakalım. Subject pronouns olarak görebileceğiniz özne zamirleri, eğer bir kişinin adını bilmiyorsak, ona özel ismiyle hitap edemiyorsak o zaman onun için bir özne zamiri yerine geçebilecek kelime kullanıyoruz. İşte benim adımı bilmeyen bir kişi mesela benden bahsederken bayan olmamdan dolayı she diye bahseder. O der. Erkekten bahsederken yine adını bilmediğimiz bir kişiden bahsediyorsak, sadece o deyip cümlemize başlayacaksak o zaman he şeklinde bahseder. İşte biz bir öznenin yerine geçebilen bu kelimelere zamir diyoruz. Özne zamirlerimize bakacak olursak en başından itibaren şöyle cümlelerle görebiliriz. I am a student cümlesinde ben öznesi yerine geçer. You are here. İngilizce'de sen ya da siz demek anlamına gelir. Bunu cümlenin ve bağlamsal bütünlüğe baktığımızda gelişinden gidişinden çok rahatlıkla anlayabiliriz. She dediğimizde az önce bahsettiğim gibi ismini bilmediğimiz ya da ismini söylemek istemediğimiz bir bayan cinsiyetinden bahsettiğimizde she kullanırız. He kullanmak istediğimizde de erkekler için adını bilmiyorsak he kullanırız. It dediğimiz ise bizim birincisi hayvanlar için kullanabileceğimiz, ikincisi de nesneler için kullanabileceğimiz, yani cansız nesneler. Masadan, bardaktan, kapıdan bahsederken, elbiseden, parfümden, herhangi bir şeyden bahsederken, canlı olmayan tekil bir nesneden bahsederken. İşte o zaman it is blue gibi mesela mavi renkte bir masadan bahsedebiliyorsunuz. We are rich. Biz zenginiz. Türkçe'de birinci çoğul şahıs olarak geçen biz kelimesini İngilizce'de we olarak görüyoruz. We are rich. Biz zenginiz. Yine Türkçe'de çoğul olarak kullandığımız onlar kelimesini ise they are poor şeklinde cümle içinde çok rahatlıkla görebilirsiniz. Hemen hatırlatmak için ben, sen ya da siz, bayanlar için she, erkekler için he, hayvanlar ya da cansız nesnelerin tekil olanları için it, We dediğimizde çoğul insanlar, biz, they dediğimizde onlar, çoğul olarak insanlar ya da çoğul olarak yine hayvanlar için de kullanabiliyoruz. Buraya baktığımızda ise karşımıza kelimelerin değişik şekilde çıktığını göreceksiniz. Çünkü zaten kendi dilimizde de değişiyor. Tek fark kendi dilimizde i, I, e, a ekleriyle oluşturduğumuz nesne ya da tümleçlerimizdir bunlar. Yani ben kelimesi neye dönüyor? Beni ya da bana kelimesine. He loves me. Beni seviyor derken bakın. Arkaya he loves I diye bir şey kesinlikle koymuyorsunuz. Eğer söylemek istediğiniz kelime beni ya da bana kelimesi ise seçmeniz gereken zamir me zamiridir. He loves me. I see you. Burada da karıştırmamamızın sebebi zaten seni ya da sana diyorsam cümlemizin sonuna koyuyoruz. I see you dediğimizde seni görüyorum, seni anlıyorum anlamında kurduğumuz bir cümle olabilir. We know her. She kelimesi o bayanlar içinde, tekil içinde. We know her dediğimizde ise onu tanıyoruz. Bakın onu, ona, ismin U, I, I, I hali, E ya da E hali, işte biz eklerle kullandığımız nesne ya da tümleç haline getirdiğimiz kelimeleri İngilizce'de ayrı bir kelime olarak ezberlemek zorundayız. Bunun sonuna herhangi bir ek koyarak yapmıyoruz. Çünkü İngilizce zaten eklemeli bir dil değil. My sister likes him. He bakın o demekti. Burada neye dönüştü? Kız kardeşim ondan hoşlanır. Onu sever. Onu. I don't like it. It kelimesine değişmediğini görüyoruz. Ben onu sevmiyorum. Onu beğenmiyorum anlamında yine it şeklinde nesne olaraktan karşımıza çıkıyor. Please visit us. Bizi ziyaret edin. Bakın biz kelimesi cümlemizin öznesi olduğunda we can, eğer bizi ziyaret edin, bize gelin diye bizi ya da bize kelimesini kullanmak istiyorsanız işte onu us olarak döndürmeniz gerekmektedir. Ve son olarak they kelimesi neydi? Onlar. Hayvanlar içinde, insanlar içinde fark etmez. Yani çoğul bir özneden bahsederken they olarak karşımıza çıkan kelimemiz onları onlara kelimesi olarak döndüğünde them olarak çıkmaktadır. Them diye de okunduğunu duyarız, them diye de okunduğunu duyarız. Önemli olan bunun they hali olarak yazılmaması, them olarak cümle içinde doğru şekilde kullanılmasıdır.